Merhabalar, simit yapıyoruz. 1 çay fincanı süt, 1 çay fincanı suyumuzu aldık. Hepsi de ılık, havada sıcak. Bu arada 1,5 tatlı kaşığı maya ve 1 tatlı kaşığı şekerimizi karıştırıyoruz. Ve mayalanmaya alıyoruz bu karışımı. Evet, mayası harika bir şekilde kabardı. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Alabildiği kadar un olacak ve de biraz diğer hamurlardan, poğaça hamurlarından biraz katı olması gerekiyor. Evet, 1 çay bardağına yakın zeytinyağı bıraktım. Yarısı kadar belki. Ve tuzunu da ilave ettikten sonra yoğuruyorum. Evet. Dediğim gibi hamurumuz biraz katı. Şimdi üzerini kapatalım ve mayalanmaya bırakalım. Mayası geldi hamurumuzun. Evet. Açacağımız tezgahımıza koyuyorum. Şöyle bir havasını aldıktan sonra rulo şekline getirip 7 eşit parçaya bölüyorum. Evet. Hepsini silindir şeklinde tutuyorum ve bir kenara alıyorum. Üzerini kapatıyorum. Bir 20-25 dakika kadar bekletiyorum. Bu arada burada susamlı kavrulmuş simitimiz ve 1 çay bardağı pekmez, 1 çay bardağı suyumuz kenarda bekliyor. Ve simitlerimize şekil veriyoruz. Rulolardan birini alıp şekil vermeye başladım. Evet, şeklimizi verdikten sonra ilk önce pekmeze, daha sonra susama batırıp pişireceğimiz tepsiye alıyoruz. Gerçekten şahane bir simit oluyor. Çıtır çıtır, lezzeti yerinde. Bir de ne yaptığınızı biliyorsunuz. Evet, fırından çıktı. Şahane. Çıtır çıtır ve lezzeti de bir o kadar güzel. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.